Bunun geminin ismi ne biliyor musun?
Eyvah be ya.
Yeşil piton.
Yeşil pitona bak be.
Bak bak bak.
Yeşil pitona bak be abi.
Bak bak şimdi.
Yeşil pitona bak be abi.
Bak bre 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 hala çıkartıyor. Kuyudan çıkartıyor kuyudan.
Kuyuda. Kuyuda. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Şimdi o büyüğün yanında küçük diyecekler ki limit altı değil mi? Eyvah eyvah eyvah, o ne be?
Ya bunu nasıl soktuk biz buraya?
Eyvah eyvah.
Eyvah be koçum.
Eyvah be.
Eyvah be koçum. Çek bakayım.
Abo.
Çek bakayım.
Bak bak dur dur dur.
<clears throat>
Oh maşallah maşallah.
Evet. Bugünkü hasılat bu kadar abi.
Hasılat bu diyorsun. Daha ne olsun oğlum, belanı mı istiyorsun?
Hasılat bu abi.
Al bu çuvalı atarsın oraya be.
Bir tane sazan vardı, onu kaçırdım ama.
He sazan.
Olsun.
Ya giden balık bizden değil.
Olsun, ben onun yerini biliyorum, onu yakalayayım.